Herkese selamlar arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte kanalda yepyeni bir özgün takımlarla eFootball 2025'te vs videosuna ilk videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Uras'la beraber, Uras Özbayraktar kanalından arkadaşım Uras'la beraber Paris Saint-Germain Arsenal maçını oynayacağız. Rövanş maçını oynayacağız gibi bir şey olacak aslında Uras'la. Uras hoş geldin kanka.
Hoş buldum kankam.
Biliyorsunuz Arsenal kendi evinde Paris'e 1-0 kaybetti. Bu sefer de Parc des Princes'te Paris'i ben aldım. Arsenal'da Uras aldı. Bakalım kim kazanacak. Tahminlerinizi, skor tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Uras'la beraber daha fazla bu özgün takımlarla vs videoları gelmesi için de kanallarımıza abone olmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım kadroları bir ayarlayalım.
Kadroları düzenleyelim arkadaşlar.
Bu arada Uras'a efsane bir vs videosu çektik. Barcelona Inter mutlaka gidip izleyin.
Mutlaka izleyin.
O değil de abi bu Dembele forvet oynamıyor. Nasıl yapacağız? Şöyle sen kanka kadroyu ayarlıyorsun değil mi? Tamam.
Hazırlıyorum.
Brett Gonzalo. Tamam, Gonzalo Ramos oynatalım ya.
Kaymaz mısın tarçınımı? Kanka şimdi
Benim kadrom okey. Kvara, Ramos, Dembele, Mendes. Tamam. Tamam.
tamam, bir dakika.
<clears throat> Uras'ın ilk 11'ine bakalım. Saka, Havertz, Martinelli, Rice, Partey, Ödegaard. Bu arada Arsenal bayağı iyi oyunda. Saliba, Raya, Kiwior, Van White.
Jorginho'yu aldım, tamam düzeldi.
Güzel.
Stopere bakıyorum da dur bir dakika, daha ileri varmış. Tamam.
<clears throat>
Okey, ben tamamım. Şu an
Bu arada arkadaşlar Uras'la eFootball 2025'ten bir template fan modunda ortaklaşa videosu da çektik. Mutlaka gidip o videoyu da izleyin. Bu videoyu ondan sonra yayınlayacağım. İlk o yayınlanmış olur. Bunu sonra başka bir gün yayınlayacağım. O yüzden o videoyu da gidip mutlaka izleyin arkadaşlar.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere
Haydi bakalım.
güzel video oldu, evet.
keyifli bir akşam diliyorum.
Tebrikler kanka, şimdiden başarılar.
Çok güzel bir akşam.
Başarılar.
Futbol için en ideal
Haydi bismillah.
Haydi.
koşullar. Atmosfer gerçekten
Şampiyonlar Ligi'ni tekrar ediyoruz arkadaşlar.
Şampiyonlar Ligi'ni tekrar ediyoruz.
inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo.
Öyle bir şey yaptık. Uras'ın kanalında yarı final Barça, Inter, burada da Paris Arsenal.
Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş.
Haydi bakalım. Vitinha. Kvara.
Ses seviyesi gittikçe yükseliyor.
Kvara çok iyi ya. Mendes. Fabian.
Geçmedi.
Ne enerji ama.
Eski Napoli'li oyuncular var bu arada Uras karşıda şu an.
Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. 90 dakikanın
Evet. Fabian
Saka.
asıl Saka!
Ruiz'ler falan.
Saka!
Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
Fabian Ruiz. Çok severim ya. O da iyidir.
Uras iyi vurdun bu arada. Donnarumma çok iyi çıkardı.
En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi vole geldi.
Marquinhos kafayla karşıladı. Jorginho.
Oh be.
Etkili deneme.
Yerden sert bir vuruş.
Güzel.
Topu kontrol ederek yerden vurulan şutları görmeyi seviyorum
Bir şutla
<clears throat>
aslında.
başladık abi. İnşallah böyle devam eder.
Etkili başladın. İki şut. Bakalım Osman Dembele neler yapacak.
Osman'ın.
Martinelli kurtulmayı başardı.
Osman Aga. Gabriel Martinelli.
Rice.
Ve
Rice'tan aldık. Rice'a free kick vermememiz lazım.
Rice büyük heves aldı ama istediğini tam olarak başaramadı.
Bakalım. Çok iyi free kick kullanıyor.
ama ben hep frikik atamıyorum. İşin kötü tarafı yanlış adamda şu an.
İleriyi gördü.
<laughs> Atarsın ya iyi açılardan.
Kaleyi deneyecek.
Ramos vurdu.
Allah ya.
Gonçalo Ramos Raya.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim.
Şimdi Mendes baskıda.
Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Joao Neves. Fabian. Nuno Mendes vuruyor.
Nuno Mendes.
David Raya.
Son anda korner mi? Ah.
Skorer bir sol bek. Nuno Mendes denedi.
Savunmanın boy avantajı ortada ama bu hiçbir şeyi kesinleştirmiyor.
Kesinlikle savunmaya kıyasla epey kısa kalıyorlar. Vitinha kısa oynuyor. Çok güzel. Geriye doğru
Kvaratskhelia. Oy!
Oha!
Hakimi ve top ortada.
Oh! Oh!
Oha! Oha!
Oh! Aşraf Hakimi'den bu.
Ne oluyor lan? Değil mi?
Bak bak.
O ne oğlum? Vay be.
Şimdi Vitinha. Orada Hakimi ne yaptı kanka öyle ya? Bir vole geldi.
Aa,
Tehlikeyi
Hakim
gol olsa
durdurdu
Neves vurdu, gol!
aman ya.
Paris Saint-Germain'in golü geldi.
Joao Neves!
Kornerden geliyor ya.
Ve öne geçiyorlar.
Paris önde.
Kaleciye de insaf.
Gol Paris'ten
Oho.
İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Yalnız kimse dokunamadı. Neves'in önüne kalmış. İlginç bir gol geldi.
çok tuhaf. Vallahi evet.
Tuhaf bir gol. Ve kanka William Saliba ile Gabriel Magalhaes gibi stoperlerin var
Paris Saint-Germain öne geçiyor.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması
aslında.
Nerede?
gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Uzun boylular yani. İlginç alamamaları. Declan Rice.
Havertz. Havertz! Top
Oo,
Kai Havertz
ağlarda.
Havertz.
çok yani çok iyi vurdu ya Uras.
İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Bayağı iyi gol attı bu arada. Kai Havertz.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli.
Bu arada konsoldaki de ilk golüm oldu.
Konsoldaki ilk golünü Havertz'le bana karşı attın.
Muhteşem bir gösteri.
Vay be, tarihi bir an oldu vallahi.
Valla.
Ulaşılması mümkün olmayacak bir top.
Sana artık baka baka izle.
Ustaca vurdu.
Yalnız pas çok güzel geçti bu arada.
Bence kaleci elinden bir şey
Pas.
Rice'ın pası iyi girdi araya ve Havertz Donnarumma'ya kapattı, köşeden atıyor Uras.
gelmeyeceğini hemen anladı.
Bayağı iyi gol. Karşılıklı goller geldi 1-1.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor.
Vicha.
Keyifler yerinde.
Nuno Mendes.
Aha geldi.
Şut çekiyor.
Aha.
Mendes nereye vuruyor anam?
Kaç. Taca gitti top.
Emegara taca gitti top oldu cidden bu arada.
Zorlu bir mücadele oldu.
<clears throat>
Havertz.
Bakalım çekişmeli mi maç oluyor kanka?
Taç.
Harbiden alışmışsın sen.
Güzel gidiyor.
İyice ısındın. 1-1. Abi Neves'inki değil de Hakimi'nin golü girseydi
Can sıkıcı bir durum. İnce oynadı.
Evet, çok iyi olurdu.
başlık golü olurdu. <laughs> Yani Hakimi ile voley ne alaka bu arada onu hala anlamadım.
Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz.
Kvara
Eyvah.
İleriye doğru güzel bir ara pas.
çok güzel be. Fabian.
Gol. Gol.
Fabian Ruiz.
Yes be!
Abi
Gol! Paris
Kalp yapıyor Uras.
kaçırmaz artık herhalde.
Saint-Germain'in golü geldi.
Bu kalpler sana.
Ve bir kez daha öne
Vallahi kaçırmaz oradan ya.
Fabian Ruiz 2-1 geldi.
geçiyorlar.
Asist Kvara, gol Fabian.
Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge.
Güzel gol.
İnanılmaz bir isabetlilik.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı.
Güzel
Vurması
Bayağı iyi.
güzel.
imkansız bir top.
Köşeye iyi gitmiş kanka. Ryan'ın yapacağı bir şey yok. 2-1 oldu.
Hiçbir şey yok abi.
Ya 30 dakikada 2 gol ya 3 gol oldu toplamda bu arada.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Oha.
Ah be çıkmasın o.
Abi top toplayıcı yok mu? Niye oradan Fabian?
Fabian zam istiyor.
Nuno Mendes.
<laughs>
Çok güzel okudu.
<laughs> Fabian niye kendini aldın oğlum?
Rice.
Otistik misin oğlum?
Havertz.
O kadar top toplayıcı var.
Abi şey kıyamadı herhalde.
Havertz takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası.
Yalnız Ramos neler yapıyor? Kafayla paslaştık.
Oğlum, ne oluyor?
Bu kadar basit.
İnanılmaz çıktık. Bir pas daha geldi.
Yakınında rakip yok.
Kvaratskhelia. Kvara.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor.
Ah be, orada Ödegaard.
Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada.
Ne oldu lan?
Topu kapıyor.
<laughs> Abi aklıma bir şey geldi.
Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Kvaratskhelia. Kvara.
Sert bir müdahale oldu.
<laughs> Lan.
Fabian Ruiz.
Fabian Ruiz. Korner.
Hadi beyler kendinize gelin lan.
Bakalım.
Servet.
<laughs> Serbest.
Evet, ilk gollerini köşe vuruşundan atmışlardı.
Vitinha.
Şimdi ne olacak?
Gonçalo Ramos indirdi. Bir köşe vuruşu da.
Oğlum bak, bak yine olmasın ha.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Kanka köşe vuruşlarından oynuyoruz.
Ödegaard, Saka, Rice.
İlyan Pacho. <laughs> Hadi be. Ya hayır geliyor.
Güzel bir Saka!
Oha ne o?
Kusursuz bir gol!
Oh!
Durum yeniden eşit.
Saka!
Muhteşem bir karşılaşma.
Uras ne yapıyorsun?
Unutulmayacak bir maça şahitlik ediyor olabiliriz.
Bal dudaklım attı ya.
Neler olacağını tahmin etmeye çalışmayacağım ama müthiş bir azimlik ve birlik izliyoruz.
Bukayo Saka.
Güzel gol oldu.
Kanka of, direkten içeri girmiş.
Asiste bak lan anasını.
Arkadaşlar Paris Saint-Germain 2, Arsenal 2. Dünkü Barcelona Inter maçı gibi oluyor Uras.
Evet.
Bir o atıyor, bir o atıyor.
Evet, skor yeniden eşit.
Benim kanala çektiğimiz video facia zaten ya benim açımdan.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal.
6-0'dı. <laughs> Ama sen iyice alıştın bir de kanka orada üçlü defansta handikapı var ya.
Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Bir demiştim ama sana daha oturaklı bir takım alsan öyle olmaz.
Bayağı sıkıntı.
Aradan gönderiyor. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Havertz sağ kanada oynadı. Nefis bir müdahale.
Geçmedi.
İlk yarı 2-2 bitti. Arkadaşlar bir oyuncu değişikliği falan yapalım.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
Bir durduralım. Ondan sonra devam edeceğiz. İkinci yarı başladı arkadaşlar. 2-2'lik inanılmaz bir maç var.
Evet, devam ediyoruz.
Haydi.
White aradan güzel bir pas geldi.
Ah.
Evet, farklı bir tutum izleyeceğiz gibi görünüyor. Belki mücadeleye taze bir enerji gelir.
Bradley Barcola'yı aldım bu arada.
Ben de Trossard aldım arkadaşlar.
Kvaratskhelia, Kvara, Mendes, Vitinha!
Kvaratskhelia. Bakalım ilk kim yetişecek? Kaleyi görüp şansını deniyor.
Çok kötü bir şut Vitinha'dan.
Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri
Müjdat.
<laughs>
çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Hayda.
Uras'tan çalım denemesi geçmedi. Bradley Barcola cezayı keser miyiz?
Mükemmel oynadı.
Bradley Barcola.
Başarılı hakimiyet.
Bradley Barcola.
Şutu gönderdi.
<clears throat>
Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Saliba ayağını koyuyor.
Kanka senin Saliba çok iyi ya.
Trossard.
Tam bir hayvan.
Fırsatı değerlendirebilecekler mi?
Ananı. Uf.
Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı
Aşırtsam oradan geçiyordu mesela bak çok iyi müdahale.
Bradley Barcola çekti.
başardılar.
Barcola vurdu Raya.
Barcola! Bir fırsat daha.
Kvaratskhelia.
Oo!
Oh! Oh!
Çok iyi be.
Neler oluyor maçta? Neler oluyor? David Raya şov yapıyor.
Trossard ilerleyecek bir yol buldu.
Kvaratskhelia.
Önü açık.
Kanka ben gol dedim.
Geçmeyi başardı.
Eyvah. Hayır.
Kaleyi deniyor.
Ve gol!
Gol!
Hayır.
Arsenal'ın golü.
Oğlum nasıl maç oluyor
Bu nasıl mı? <laughs> Oğlum Uras videoya bak.
Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar.
Oha.
ki?
Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Oha.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
Kai Havertz ikiliyor.
Yalnız Raya ne yaptı? Maçın adamı seçilir herhalde ya.
Uras sana bir şey diyeceğim.
Arsenal artık önde.
Atamayan atarlar oldu orada ve Raya sayesinde attınız şu an.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi.
Fabian Ruiz.
Fabian Ruiz. Topa doğru yarış başladı adeta.
Eyvah.
Yükseklere çıkıyor.
Gol olmasın. Güzel.
Neves.
Maalesef istediği yönü veremedi.
Bunun tekrarına izin verilmemesi gerekiyor.
Haydi Paris haydi. 3-3 gelir mi?
Rakip rahat rahat top sürüp orta açamamalı.
Neves aradan oynadı. Fabian Ruiz kaleye baktı. Yerde kaldı.
Yerde kaldı ama oyun devam ediyor.
Faul bekledi.
İyi oynadı.
Allah Uras tehlikeli geliyor Arsenal'da.
Tehlikeyi önlemeyi başardı. Depara kalktı. Hemen müdahale etti.
Dakika 68.
Saka. White.
Hadi.
İlerlemenin yolunu buldu. Nuno Mendes uzaklaştırmayı deniyor.
Abi haydi beyler be.
Paris Saint-Germain değişiklik haklarının tamamını kullanmadı.
Eyvah. Çok geride kaldık.
Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Net bir faul.
Abi.
Kvaratskhelia'ya faul var.
Hiç şüphe yok.
Yiyebiliriz.
Ve sarı kart alıyor.
Sarı kart Ben White.
Yerde kalıyor. Canının yandığı çok belli.
Abi.
Haydi.
Nasıl yapacağız? Nuno Mendes.
White. Jorginho. Neredeyse 75. dakikaya geldik.
Eğer 3-3 yaparsam kanka Barça Inter maçı vol 2.
Güzel bir fiziksel mücadele. Barcola.
Değil mi? <laughs>
Aradan oynadık. Hayır.
Umut vadeden bir yaklaşım
Hayır.
Abi ben geçer dedim de şey oldu yine atlattık.
sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Yes.
Abi nasıl faul ya?
Yes. Ama uzak burası ya.
Bayağı uzak. Oradan Hakan Çalhanoğlu falan atıyor abi.
35 metre. Evet. Ya abi kim var PSG'de ya? Kimse vuramıyor ki. Kvara ile vuralım bakalım. Çok zayıf.
Göz korkutan bir deneme.
Kvara kötü vuruyor.
Trossard. Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı.
Bak.
Dembele.
Dembele sıyrılamadık.
Paris Saint-Germain topu tekrar alıyor.
<clears throat>
Lan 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 lan. Lan.
Enfes o. Evet, şut şansı.
Gol. Abi.
3-3.
Top ağlarda.
Bravo.
Bir kez daha başardılar.
Kvaratskhelia.
Hayır.
İnanılmaz.
Güzel gol ama ya.
İnanılmaz bir azim ve ruh ortaya koydular. Kolları sıvayıp mücadeleye canla başla tutunan
Takım çok yoruldu.
Uras nasıl maç oluyor?
takımları seviyoruz.
Tam bir
Yani
Şahane bir bitiriş.
yani
bayağı iyi.
Muazzam top kontrolünün ardından hiç tereddüt etmedi.
Paslar falan. Arkada bomboş kaldı.
Hızlı düşünüp hızlı oynadı.
yalnız Raya zaten olmasaydı şu kanka Fabian Ruiz'le
Zeka dolu bir gol.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
Kvara'nın üst üste iki kurtarışı var ya. Ben uzun zamandır böyle bir şey görmedim.
Bu gol sayesinde yakalayacakları momentumla maçı kazandıracak golün de gelmesi mümkün.
Adamına aday ya.
Uzatma seven bir tane bile futbolcu tanımadım.
Bakalım.
Kibarlıkla yaklaşılacak bir mesele değil bu.
<clears throat> No.
Agresif oynanacak bir mücadele istiyoruz.
Nuno. Nuno. Vitinha.
Güzel bir müdahale.
<clears throat> Korner.
Duran toplarda başarı ihtimalinin yarı yarıya
Kanka dakika
Eyvah.
olduğunu düşünüyorum.
86
Son dakika yemeyelim.
Bu seferki de çok büyük bir fırsat.
kornerlerde etkiliyiz.
Nasıl değerlendirecekler bakalım.
Vitinha köşe vuruşunu kullandı.
Barcola.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Haydi Kvara. Baskı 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 Nuno. <clears throat>
Gol şansı.
Aman
Fabian.
Maalesef kaçırıyor.
aman aman aman. Fabian tehlikeli. Abi yani Fabian çok sakat şu an. Dur bakalım deneyeceğiz bir şeyler.
Haydi Vitinha.
Kaleciden başarısız bir atış. Joao Neves ve şut geliyor.
Tamam.
İyi denedi.
Uzaklardan <laughs> deniyoruz kanka da.
Şahane bir vuruş.
<clears throat>
Oh, çok güzel
Uzatmalar açık mı?
Açık.
denedi. Ne yapacağını hiç belli etmedi.
Dördüncü hakem en az 3 dakika uzatma oynanacağını gösteriyor.
Şampiyonlar Ligi yaptığımız için kanka bir de bu rövanş maçı gibi olduğu için açtım.
Oo, süper. İyi yapmışsın ya.
Uzayabilir şu an.
Havertz.
Hayır.
Ödegaard.
Abi hakem bitir.
Abi bitti ya.
90 dakika eşitlikle tamamlandı ve karşılaşma uzatmalara gidiyor.
Arkadaşlar 90 dakikada Uras'ta <clears throat> 3-3 berabere kaldık. Resmen Barcelona Inter maçı oldu.
Kıran kırana geçen mücadelede şimdi sırada uzatma dakikaları olacak.
İstemeden. 18 şut 10 isabet. <laughs> Uras. 9 kurtarış ne kanka?
Evet, uzatmalara gidiyoruz.
Çok iyi ya.
İnanılmaz.
Bir dakika. Tamam.
Zaire Emery girdi bizde. Fabian çıktı.
Haydi.
Dedi Paris Saint-Germain.
Uzatmalar başladı.
Vitinha. Bradley Barcola.
Paris Saint-Germain 90 dakikada yenilmenin eşiğine gelmesine rağmen maçı uzatmalara götürebilmek için
Hemen verdik. Dembele. Dembele etkisiz kaldı ya. Vitinha.
Evet Dembele.
muhteşem bir performans sergiledi.
Bradley Barcola.
Ekibin en azından psikolojik açıdan daha güçlü tarafı olduğunu
Birinci çalım.
Eyvah.
söyleyebiliriz.
Etkisiz kaldı dedik.
Dembele,
Coştu. Osman.
Zinchenko buradan ileriye geçiş yok dedi.
Aldık. Abi!
Sanırım offside. Evet, offside.
Osman senin ben ananı. Offside. Uras patladı arkada arkadaşlar. Şu an gülüyor.
Gabriel.
Hop.
<clears throat> Neves.
Eyvah.
Çok güzel.
Ateş oynadık. Ateş oynuyoruz.
Dembele kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Yapmayın.
Dembele!
Dembele!
Ah, bunu atması lazımdı.
Oğlum çok kötü vurdu lan.
Dembele pahalıya patlayabilecek bir hata yaptı.
Zaire Emery. <clears throat> Dakika 100.
Kazanmak için başka fırsat yakalayamayabilirler.
Hop.
Topa müdahale dedi hakem.
Bir taç fırsatı.
101. dakika. Şu an Uras'la oynadığımız en zevkli maç bu arada. Eyvah.
İlginç bir top geldi.
Ah.
Nuno Mendes.
Evet bu arada bol gollü
Joao Neves.
Çok güzel çıktık.
demeye değer bir oyun oldu.
Fırsat yaratmayı başardı.
Eyvah.
Barcola. Barcola.
Hayır.
Dembele. Güzel bir boşluk yakaladı.
Lan!
Osman.
Kale büyük tehlike atlattı.
Oğlum! Neler kaçırıyorum?
Osman. Osman sıçtı taşa.
Dokunuş mis gibiydi ama yine sorunluydu.
<laughs> Uras 20 şut 11 isabetim var la.
Vallahi. Kanka penaltıya giderse yalnız
Kvaratskhelia. İlk uzatma devresi tamamlandı.
Abi hayır ya. Penaltılara
senaryoyu biliyoruz abi.
90 dakika çoktan geride kaldı.
ne diyorsun Uras penaltı? <laughs> Penaltıya gider mi?
Uzatmaların ilk 15 dakikası da geride kalırken hem fiziksel hem de mental olarak oldukça yorucu dakikalar
Giderse yandık. Mobilde iddiam var da konsolda bilmiyorum. Denemem lazım.
Sen mobilde iyiydin bu arada penaltılarda.
yaşandı. Son dakikalarda bir sürpriz yaşanıp yaşanmayacağını izleyip hep beraber göreceğiz.
Harbiden. Önceki videoları mobil videolarını izleyenler bilir.
Ve yeniden birlikteyiz.
Penaltı aslında benim için iyi bir şey ama dediğim gibi konsolda hiç atmadığım için bakacağız.
Büyüleyici bir maç izliyoruz. Son 15 dakikada neler göreceğiz bakalım. Tehlikeli bir
Kanka
Ah be keşke.
vuruş.
rastgele bir girse var ya.
Görmeyi beklediğimiz bir kurtarış.
<laughs>
Arsenal bugün pek fırsat yakalayamadı.
Desire Doué girdi bu arada.
Anlaşılabilir bir deneme.
<clears throat>
Arkaya aşırttı.
Hadi beyler, hadi beyler.
İyi okudu. Etkili bir hamle.
Kanka 10 dakika kaldı maçın bitmesine.
Kvaratskhelia
Kvaratskhelia. Kvaratskhelia.
bitirmek istiyor.
Uf! Çok sert
Olmadı.
Az aşağıdan gitse
vurdu.
Bu durum pahalıya patlayabilir.
var ya girebilirdi de belki.
Ay.
İlgi çekici bir maç. Eğer görürsek bir sonraki gol maçın kaderini belirleyecek.
Çok ortada bir maç. İzlemesi çok keyifli. İki takım da korkak oynamıyor.
Oo.
Şu anda sahada yüksek enerjili bir futbol oynanıyor.
Sarı kart Zaire Emery.
Suçunu biliyor. Sarı kart.
Hadi be.
Kanka Rice mi? <laughs> Pas ver.
Ödegaard.
Ananı.
Rice.
Of.
Kaçırmayı başarıyor.
Of.
Sürpriz yapalım dedik. Abi bakayım. Çok gitti ya.
Uzaklaştırmayı başardı.
Çok iyi be. Hadi.
Lan nasıl?
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için.
Osman. Osman.
Büyük
Hadi.
Ananı.
tehlike.
Osman gerizekalı mısın?
İyi düşündü ama
Osman lan.
<laughs> Ne oluyor?
hayata geçiremedi.
Osman ayağına yapıştı. Oğlum atmayın lan. Yazık olur.
Kvaratskhelia.
Hayır.
Yatırdı.
Nuno
Eyvah.
Geliyoruz.
Mendes içeri sürmeyi deneyebilir.
Uras. Aa, artı sıfır verdi.
Aha.
Artı sıfır. Bitmedi, bitmedi. Bitmedi.
Kanka direkt içeri taç atman lazım herhalde. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor?
<laughs>
<laughs>
Hadi.
Dur. Aha kale boş.
Ah, kötü düşüyor. Karar faul.
Bir dakika olsaydı var ya bu arada.
Oğlum bir dakika olmasa kanka patlamıştık ha.
Evet, sarı kart geldi.
Şey oluyor yani kaleye koşardım direkt.
Yerdik. Evet Uras penaltılara gittik. Videoda penaltılara gidiyoruz.
Düdük çaldı.
Öf, vallahi.
Durum berabere. Vakit penaltı atışları vakti.
Evet kanka arkadaşlar 21 şut 11 isabetle maçı kazanamadık.
Oyuncuların da mağlup olmamak için kanla terle savaştı.
David Raya 11 kurtarış Uras. Ben böyle bir şey görmedim.
Sahada terden sırılsıklam olmayan bir tane bile forma görmek imkansız.
11 kurtarış.
Kanka şimdi kalecilerle analogdan mı atlıyoruz?
Zorlu geçen 120 dakikanın ardından herhangi bir sonuç çıkmadı ve
Analog'dan sağ ya da sol.
Tek mi çekeceğim yoksa
işler buraya geldi.
Bir kere sağ yaptın mı atlıyor.
basılı mı tutmam lazım? Tamam. Tamam. Tamamdır. Bilmediğim için soruyorum arkadaşlar. Eyvah.
Evet, atmosferi belirleyecek vuruş.
Evet Uras ilk defa oynuyor ve Kvaratskhelia. İlk penaltıyı biz atıyoruz. Bakalım finale kim kalacak? Gerçekte de penaltılara gidiyormuş bir de Uras.
Ay çok heyecanlandım. Bak şu an heyecanlı geçiyor baya.
Kvara.
Ve dönüşünü
Ah
Kvara!
yapıyor.
be.
Böyle durumlarda mental açıdan kuvvetli olmak
Sen üstünü mü bekledin?
Kanka yok aslında diğer tarafa atlayacaktım da olmadı ya.
gerekiyor. Kaleye giren penaltı iyi penaltıdır.
Niye öyle oldu?
Kanka Raya ne alaka?
Evet, kaleciler karşı karşıya.
Bilmiyorum ki otomatik mi seçti?
<laughs>
<laughs>
Arsenal'ın ilk penaltısını yer Raya. Yes!
Bir yetenek,
Aha lan. Hayır.
Yes!
muazzam bir an, muazzam bir kurtarış.
Birlik.
Kanka bir dakika şimdi. Basılı tutuyorum. Yok çektim yine
Paris
Basılı değil.
olmadı.
Saint-Germain bunu gole çevirmeyi başarırsa baskıyı iyice arttıracak.
Basılı değil. Sağ yapacaksın. Sağ sol. Sadece yönlendireceksin. Aşraf Hakimi geliyor. Hakimi vuruyor.
Ve fark 2 oluyor.
Ah be.
Yerden. Güzel 2-0. Kanka R1 ile bu arada biliyorsun değil mi?
Evet, iki farkla gerideler.
Gösterge daire şey çıkıyor.
Bunu da kaçırırlarsa umutlar
R1'e basılı tut.
Evet.
tükenebilir.
Öyle ayarlayabilirsin. Daha rahat olur. Rice geliyor bu arada.
Ve gol be.
Bu ne özgüven böyle? Hiç tereddüt etmedi.
Senin ilk penaltıyı kalecinin kullanması bir tık batırdı kanka. Bayağı kötü attı.
O çok yani ne alaka anlamadım.
İşte farkı ikiye çıkarma fırsatı.
Görmedim de direkt geçtim.
Allah.
Usman.
Osman'ım nereye gidersin? Geliyor. Dembele. Dembele!
Olmadı.
Uras
Yes.
Kaleciden muhteşem bir kurtarış.
tuttu. Nereden anladın lan? Eyvah kanka Jorginho.
Sıra 3. oyuncuda.
Duruşa bak.
Sıkıntı.
Nasıl geliyor lan bu herif?
Nasıl olduysa kaçırdı.
İyi denemeydi ama kaleyi bulması gerekiyor.
İşte avantajlarını iki katına çıkarma fırsatı.
Osman challenge yaptı adamı.
Vitinha geliyor. Vitinha. Vitinha'dan Panenka.
Fark 2 oldu.
Hayır ya.
Kanka Jorginho. <laughs>
Bunu kaçırırsa her şey
Olmadı ya.
Odegaard'ın atması lazım kanka.
bitecek.
Yakışmadı Tarçın.
Soğukkanlılık budur işte. Tribünler coştu.
Abi onun girmesi lazımdı işte.
Baskıyla etkili bir şekilde baş ettiğini düşünüyorum.
Şimdi benim kurtarmam gerekiyor. Bitiyor.
Dikkati hiç dağılmadı.
Bradley Barcola.
Evet, olmak istedikleri yere çok yakınlar.
Kanka üstüme vurma da. Üstüme mi vuracağım?
Şuraya bir sıktım ya. Şuraya bir sıktım.
Kanka üstüme vuracaksın değil mi lan?
Ne?
Ve atamıyor.
Aa lan.
Ne?
Baskı çok ağır.
Ne?
Oo, çok kötü kaçırdı. Hem de galibiyeti getirecek penaltı.
Barcola!
Hata payı sıfıra indi.
Uras. Bilerek yaptıysan
Valla.
yemin ederim bilerek yapmadım.
Eyvah. Hıyar herif ya. Hıyar herif
Kurtardı.
Yes!
ya.
Maçı bitirdi.
Yes!
Paris
Abi biliyor musun?
Dondurma!
Saint-Germain kıl payı kazandı.
Vallahi
İki
<laughs>
tebrik ederim.
takım da son vuruşa kadar başa baş bir mücadele gösterdi.
Penaltılar bile çekişmeliydi. Jorginho'nun penaltısında bana gülme koması girdi.
Bu kıran kırana maça muhteşem bir son buldu.
İnanılmazdı. Kanka
Güzel bir
Oyuncular verdikleri eforun karşılığını aldılar.
çok güzel videoydu. Gerçekten eline sağlık.
Kendileriyle gurur duyabilirler.
Tebrik ederim.
Ne sağlık. Ben de tebrik ederim abi.
Arkadaşlar inanılmaz video oldu.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu
3-3 bitti.
Maçın adamları.
Penaltılara gittik. Gerçekten
arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim.
güzel bir like
Baron.
Yayınımızın sonuna geldik.
bekliyoruz.
Herkese iyi akşamlar.
Kvaratskhelia 7.0. Uras'ta 7.5'la Havertz oynamış.
Benim teşekkür etmem lazım.
Gerçekten çok iyi. İyi oynadı. 2 gol attı.
Evet evet. İki gol attı.
Evet. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Başka vs videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
PlayStation.